Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl para kazanırsınız onu göstereceğim. Çok basit aslında arkadaşlar. Yapmanız gereken tek şey biraz hızlı bir araba almanız gerekiyor. Ben bu arabayla başlamıştım. Yapmanız gerekeni göstereyim. Yarış modunda 9. ve 10. bölümü sürekli bir şekilde oynamanız ve bunu devam ettirmeniz. Yani nasıl? Mesela bakın 9'dan başlıyoruz. Çok sağlam paralar dönüyor arkadaşlar 9. ve 10. bölümde. Yarış yapıyorsunuz, geçiyorsunuz vesaire vesaire. Çok iyi paralar kaldırabiliyorsunuz bu şekilde. Hemen göstereyim sizlere. Bu arada arkadaşlar yeni gelen güncelleme hakkındaki düşünceleriniz <clears throat> neler? Ben hiç sevmedim yani, çok buton kalabalıklığı var. Her yer sanki tuş olmuş. Rahatsız edici bir durum gibi geliyor bana. Sizin görüşleriniz nelerdir? Yorumlarda belirtin. Arkadaşlar bugün sizlere para kazanmayı göstereceğim. Reklam izleyerek 15.000 alabiliyorsunuz bu arada. Ben izlemeyeceğim şimdi. Bugün para kazanmayı göstereceğim. Yarın ise altın kazanmayı arkadaşlar göstereceğim sizlere. Nasıl altın kazanırsınız? Hem altın hem para ikisini bir nasıl kazanırsınız? Çok kolay yöntemleri var arkadaşlar ve hiçbir şekilde para yatırmanıza gerek yok. Ben mesela Supra aldım. 5000 6000 altın mıydı neydi o zaman? Ve yani para yatırmanıza hiçbir şekilde gerek yok. Ben sadece önceden bilmiyordum. Para yatırıp BMW modifiye etmiştim. Videosu da var zaten. Aşağıda kanalda aşağı inerseniz görürsünüz. Hemen bakın burada da kazandığınızda 20.000 kadar bir para verecek size reklam izlediğinizde. Yani bayağı sağlam paralar dönüyor arkadaşlar burada. Yani herkes buradan para kazanıyor. Siz bilmiyorsanız öğrenmiş oldunuz. Bakın şimdi bir reklam izleyelim. Ve 20.000 hemen verecek bize. Gerçekten çok kolay bir şekilde. Yani 2 dakikada 3 dakikada 35.000 TL, 35.000 para kazanıyorsunuz. 20.000 bu işte öncekinden de 15.000 öncekinde de reklam izlediğimizi varsayarsak iyi paralar dönüyor. Bakın gördünüz mü 20.000. Yani 190.000 100, 200.000 para oldu. Bakın gördünüz mü sadece 2 dakikada. Altın kazanma videosu yarın gelecek. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.